Bugün sizlerle arkadaşlar PUBG videolarına devam ediyoruz. Gatka'ya atladım. Çünkü nereye atlayacağımı bilemedim. İlk M4A1 ile başladım. Lan geçemedim. Arkadaşlar bu videoya bir 10 like gelirse çok mutlu olurum. Ve abone kanalıma da abone olmayı unutmayın. Pardon. Ya bugün her yere basıyorum. Ya geçti. Herkes öldü arkadaşlar. Ben iner inmez öldüler vallahi. Evet, Gatka'ya geldik. <clears throat> Şimdi buradan güzel bir loot çıkar inşallah. Yok artık. Ayaküstüydüm. <laughs> Bana hep Kar 98 veriyor oyun. Anlamıyorum. Adam mı gördüm? Değilmiş. Tamam, buradan güzel loot çıktı. Ama M4A1 olmadı işte. Bir Scar'le güzel olurdu. Heh, AK olur. AK olur. Bak yine M4A1 ya, çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Heh, bak güzel oldu. Mermi güzel oldu. <clears throat> O 4x de güzel oldu abi. Ben mermi attım. Aa, adam. Ses niye gelmiyor? Aa, bu da arkaya gidiyormuş. Oy kaç kaç kaç. <laughs> Çok tatlısın ya. Al al.
Oğlum telefonu da mı aldın?
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar seslerden çok özür dilerim. Babaannem videoda olduğumu bilmiyor. Tamam, Gatka'dan iyi loot çıktı.
Challenge'lar da yapacağım. Challenge. Mesela hiç kit kullanmadan şey falan, onları yapacağım. Allah kısmet ederse. Arkadaşlar beni Brawl Stars'tan da ekleyebilirsiniz. ID'mi açıklamaya yazacağım. Oha, bulduk. Hadi bir keskin. Daha. Hadi bir keskin. Keskin. Keskin ver be oyun bana. Keskin. Keskin. Keskin nişancı susturucusu yok mu ya? Oo. Bu ne? Aa, Emir beni istemiyorum ya. Amin. Ama yok, kar var. Bir bombası alırım. Şöyle bir enerjimizi içelim. Abi çatışma hiç yok mu ya? Evet arkadaşlar, yine bir bot bizi buldu. M762 ile vuruyor. Her bot zaten bizi buluyor. Bulmazsa şaşarım zaten.
Evet arkadaşlar, hala bir adam çıkmadı. Çok sinirliyim şu an. Her bot zaten bizi buluyor. Çıldırıyorum şu an. Birazdan bir bot daha gelir. Ezan da okunuyor. Şurada ne var? 4 sandım. M4 olursa almayacağım arkadaşlar. Çünkü mermisi hiç yok bende. AK ile devam edeceğim. Ama drop'a gidersem onu bilemem. Devam ediyormuş. Unuttum. Bir adam ya, bir adam. Bir çıkacak önüme ya. Yeter. Aa, yeter ya. Bir mermi, bir adam ya, bir adam. Bak bir. Şurada adam var lan. Adamlar girmiş. Koş lan koş. Adam var mıdır? İnşallah vardır. Aha, 4 kişi kaldı. Aman tanrım. Daha demin baktım 11 kişi, 10 kişi vardı. Lan ben ne yapacağım? Öleceğim mi acaba? Çok merak ediyorum. İnşallah ölmem. Oha. Oha. Kaç kişi ölmüş burada? Askerler. Yok. Burada askerler var. Alsam yok. Okey.
Ayda. Bula bula bizi mi buldun abi sen? Ya şaka gibi ya. Öleceğim şimdi. Ay inşallah bizi çarpmaz. Kaçtım. Aa, araba araba araba. Köprü mü tutuyor acaba? Tutacak mı? İnşallah tutar. Aa, vallahi tutuyor. Hadi bakayım. Ne yapacaksın şimdi sen? Dur bakayım. Öf. Vurdum be. Anın. Hayda. Birisini vurdum. Dur lan. Gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Ne oldu? Öyle alırlar işte. Ya işte bu be. Arkadaşlar bir like patlatması yapın lütfen be. Oh. Abi bir takım aldım lan. Oh. Abi. Altın doldum işte bu be. Oh. Allah'ım ne yaptım? <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz.